Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Club Brugge Gent Süper Kupa maçını oynayacağız değerli izleyenler. Belçika'nın önemli bir maç bizleri bekliyor gerçekten. Dilerseniz maça geçelim. Maçla ilgili bilgileri de çok hızlı bir şekilde başlayalım istiyorum. Değerli izleyenler, Club Brugge Ligi Gent'te kupayı kazandı. Normalde US Close bayağı başarılı gidiyordu fakat onlar Şampiyonlar Ligi ön elemesine katılacak yanlış hatırlamıyorsam. Şampiyona turunda kaybettiler Kulüp Brugge'a. İki takım arasında oynanan son 10 maçın baktığımız zaman
Well, after plenty of
4 maç Kulüp Brugge yendi, 4 maç Gent yendi ve 2 maç berabere bitti değerli izleyenler.
we wait My name is Stuart Robson in the commentary box, and we're just seconds away from kickoff in what promises to be a spectacular.
Pardon, 5 maç Gent yendi.
It is
Bu sene oynanan 2 maçta da Gent yenmişti.
Well, it's been a long journey for both these teams, Derek. It's not been easy
Süper Kupa kimin olacak? Ben spiker Batuhan Gülüt.
from making history
BELÇİKA Süper Kupası'nın anlatımında sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyuyorum değerli izleyenler ve maça Gent başlıyor.
plans and their roles are.
Yeni transferlerle, kiralıktan dönen futbolcularla artık yeni sezona merhaba diyoruz değerli izleyenler, bir kez daha sizlerin önünde. Belçika sezonu açıyor. Kuşlager, Deporite, Desart araya girdi, Balanta. Balanta kiralıktan dönen Kremenčić bugün ilk 11'de. Ritz. Sobol geldi, Ukraynalı. Sobol orta gelir mi? Dekalante. Deporite, Mata girdi araya. Buhanan. Kiralıktan döndü değerli izleyenler. O da Meşale.
Here's Mechele,
Ensoki'ye.
Nsoki, Eduard Sobol.
Ensoki'den Sobol. Kremenčić. Yerden Ketelare. Ketelare verdi pasını. Buşanan.
Will he play it in?
Geriye doğru Ketelare vurabilir.
Charles de Ketelaere.
Ketelare vuruyor. Savunmadan döndü. Ritz.
And Balanta now.
Balanta. Meşale.
Nsoki.
Ensoki. Eduard Sobol. Ensoki araya girildi bu arada.
Defensive resilience to show.
Tissoudali verdi pasını. Deporite. Tissoudali yanında. Koşuluna doğru. Tissoudali. Bir çalım. Deporite yanında. Araya. Hursager. Deporite'ye doğru. Ensoki.
What he wanted to do with the pass.
Başarılı değerli izleyenler Ensoki bu pozisyonda. Eduard Sobol.
Eduard Sobol.
Sobol öbür tarafa doğru değerli izleyenler. Mata.
Clinton Mata.
Buhanan.
Buchanan.
Buhanan çalım denemesi olmadı. Desart.
Depolite 32 yaşında değerli izleyenler, yılların tecrübesi. Kums verdi Depolite, tek toplar Huşsager. Huşsager vurabilir, Huşsager kaleci kurtardı.
And he's just
Mignolet kaptan.
save there. That is brilliant.
İlk 15 dakikada Gent daha başarılı başladı diyebiliriz bu maça. Engedu arka tarafa, Tissoudali, Sobol orada, bir kafa Huşsager, Mignolet. İki hamlede Mignolet.
Well, they can keep
Ensoki geriye doğru, Mignolet bekletmeden ters tarafa Mata. Mata, Eduard Sobol.
Sobol. And now they have the ball back.
Olsen,
Castro
Hulsager, Castromonte, Depolite, Tissoudali, Depolite.
for the goal that would
Araya girdi Boğa'dan, geriye doğru Mignolet.
I think a classic commentator's curse just then.
Ensoki.
Make the ideal pass.
Mata. Bir kez daha Ensoki. Verdi pasını Eduard Sobol. Mata. Meşale'ye doğru bir pas. Meşale.
Here's Mechele.
Buanan. Şimdi ver pasını Decatalere. Decatalere. Verdi pasını Buanan'ın olduğu yere. Buanan. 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 Kaleci.
Reaction. Well, mopping up defensively.
Eduard Sobol. Balanta.
Setting off perhaps a much here.
Meşale. Buanan. Mata.
Clinton Mata.
Ensoki'ye doğru döndü. Ensoki.
Soki.
Sobol.
Here's Former.
Vormer. 34 yaşında, yılların tecrübesi Vormer boşluk arıyor. Geriye doğru Ensoki. Dakika 27. Mata. Büyük hata bu arada. Deborite geliyor. Deborite. Hemen Mata geldi oraya. Hulsager. Tek top Kums. Hulsager.
Depoitre.
Deborite. Tissoudali. Hulsager. Araya doğru. Tissoudali vurdu direkten. Deborite. Baskı var ve Balanta ile beraber kontratak şansı kulüp Brugge adına. Balanta Kremençic'e doğru. Kremençic koşamadı.
Well, they so nearly took Just have to keep creating.
Samuyese verdi pasını. Mata girdi. Mata çıkarttı oradan Sobol. Eduard Sobol. Kremençic.
Krmenčík.
Geriye doğru Meşale. Bu sefer sol tarafa geldi. Ensoki kaydı ortalara ve sağ tarafa da Mata geldi. Sürekli böyle kayarak oynuyorlar değerli izleyenler. Buanan. Buanan sert bir faul değerli izleyenler.
Referee playing advantage here.
Sarı kart.
Decided that no advantage.
Was forthcoming, really.
Alessio Castro Montes değerli izleyenler. Mata.
Mean a caution.
Meşale.
Absolutely right. He knew what he was doing there.
Mata. Balanta. Bekletmeden oynadı. Sobol. Sobol. Orta geldi. Kimse dokunamadı. Savunma engelledi. Desart. Deporite. Hulsager.
On to Tissoudali.
Tusundali. Deporite. Tusundali.
Still on level terms, moving the ball nicely.
Kums. Araya girdi Sobol.
Play that decisive
Vormer. Karşı atak şansı değerli izleyenler Vormer. Balanta. Sağ tarafa Mata.
Ritz.
Ritz. Meşale. Ensoki.
Nsoki.
Eduard Sobol. Vormer.
Former.
Balanta.
De Ketelaere. And a creative this.
Keitlare. De Ketelaere.
Credit to the
Veremedi basın değerli izleyenler. Araya doğru bu arada offside. Çok kritik bir pozisyon. Mata.
offside.
Ritz. Meşale. Ensoki bir kez daha Meşale.
Mechele.
Mata.
To Mata.
Mata. Şimdi Buhana'nın koşu yoluna.
They might be onto something for a second or so.
Montes. Okumu. Orta alanda Kums.
Holmes?
Engedo derken ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. İlk yarı ilgili ufak bir değerlendirme yapalım. %68'e %32 topa sahip olmalar. İki takımın toplam 5 şutu var sadece. Kulüp Brugge 2 şut çekti. Gent 3 şut çekti. Gol beklentisi çok fazla yok. Pasa dayalı ve pozisyon arayan iki takım var değerli izleyenler. Denge bozulmazsa, eşitlik bozulmazsa uzayacağını da söyleyelim ve ikinci yarıya Kulüp Brugge başlıyor.
You can do, I can do just as well.
Mata, Ritz. Buhanan tek top geriye. Mata. Mata Balanta'ya çarpan top. Meşale. Ensoki.
Nsoki.
Sobol. Mata.
And
Buhanan. Buhanan kendi gitti değerli izleyenler Buhanan. Şimdi ver basını De Ketelaere.
good patience.
Verdi. Buhanan. Buhanan!
And a goal.
Kaleci kurtardı, korner.
Well, it's great goalkeeping. What a big save that is.
Vormer. Orada geldi. Kremenčić. Kremenčić vuramadı. Mata. Dönen top. Mata. Mata! Tam 90'a. Mata'nın golü. Stoper Mata. İnanılmaz vurdu kupa maçında. Final maçında. İnanılmazı yaptı. Harika vurdu. İşte burada.
Because this is
Kremenčić döndü. Mata. Geldi yetici. Döndü çekti. Mata tam köşeye.
So underway again Here, 1-0 the score.
Baskı var. Kums.
Tariq Tissoudali.
Mata oradaydı değerli izleyenler. Biraz daha denge kaybı oldu fakat nasıl bir reaksiyon verecek Gent, o da çok önemli. Deporite. Belçikalı vermesini Montes.
The ball with
Tek toplar Kums, Deporite.
Now, what can they do from here?
Kums. Hulsager vurabilir. Tissoudali. Boşalan Deporite. Mata orada.
Well, that'll be a corner.
Korner. Mata maçtaki tek golün sahibi, az önce golle buluştu değerli izleyenler. Bir oyuncu değişikliği bu arada. Gent'te 8 numaralı Orjela Ofo'ya giriyor.
Will occur now.
24 numaralı Gelmenko çıkıyor. Kums diğer adıyla değerli izleyenler.
But he's it.
Samoise. Sobol oradaydı. Tissoudali. Vurabilir Tissoudali. Araya doğru boşalan Engedu Hulsager. Gol!
In this final
Hulsager! Golü buldu değerli izleyenler. Gent beraberliği yakaladı ve santra yapıyor Kulüp Brugge.
once more on the back of that
Skorda bir kez daha eşitlik var.
1-1.
Mata, Ensoki, Sobol, Meşale, Mata, Mata bir çalım. Yerden De Ketelaere şimdi çıkarttı.
Promising looking ball.
Buhanan, Buhanan'ın ortası. Vormer vuramadı.
Ideal clearance.
De Ketelaere, Balanta. Zayıf bir şut Royf. Hemen girebilir araya De Ketelaere. Kremençic orada. Kremençic en geriye. Meşale. Sakin kaldı, soğukkanlı kaldı. Meşale, Mata. Balanta. Balanta. Kendi vurabilir Balanta. Mükemmel müdahale Engedu.
Trying to catch
Deborite. Tissoudali. Tek toplar. Tissoudali'nin önü bomboş. Meşale orada.
Hulsager.
Şimdi ortaya topu lazım. Deborite. Kaleci Mignolet bir daha vurdu. Yine Mignolet. Kaptan bırakmadı maçı. Buanan. Mata. Mata. De Ketelaere'nin önüne değerli izleyenler.
Did well to win the ball back.
Belçika Polonya maçında inanılmaz oynamıştı De Ketelaere değerli izleyenler. Charles Montes.
Goal that would put them ahead.
Castro orta yerden gol!
The lead here.
Gol geldi. İnanılmaz şeyler oluyor ve değişikliğe gidiyor Kulüp Brugge.
İki değişiklik birden Larin ve Sova.
Important, could that be?
Sova AZ Alkmaar'da kiralıktı değerli izleyenler. Kyle Larin Beşiktaş'ta geçtiğimiz sezon bonservissiz bir şekilde bedelsiz transfer olarak takıma katıldı ve Kremençiç'le Buhan'dan oyundan çıkıyor.
Superbly well.
Şimdi önde Gent.
Clinical.
Bakalım nasıl bir reaksiyon verecek Kulüp Brugge. Yeni giren Ofoye golü attı.
Substitution time.
Meşale, Ensoki, Sobol.
So back
Kötü bir kontrol değerli izleyenler Sobol'dan.
test here.
Verdi pasını Mata.
Well, we have 20 minutes left in this game.
Ritz. Sova. Kötü bir pas. Baskı var. Tsundali. Riskli bir pas. Balanta orada değerli izleyenler. Baskı var. Araya girebilir, giremedi. Husager. Tsundali yerden. Deporit orada. Deporit!
Well, you have to
3 gelse maç bitecek.
missed opportunity.
Gent bu kupayı almak için çok iddialı değerli izleyenler. Kulüp Brugge gol attıktan sonra o konsantrasyonunu bozdu. Sobol. Sobol. Meşale bekletmeden soldan sağa. Mata. Sova. Mata. De Ketelaere.
Charles de Ketelaere.
Ketelaere yerde. Sert bir faul. Kırmızı kart.
The element of risk.
Okumu.
Now, what's the referee
Joseph Okumu değerli izleyenler. Kırmızı kart. 10 kişi Gent. Rikka oyuna dahil olacak değerli izleyenler son değişiklik olarak Kulüp Brugge'da.
for a change then?
Mata. Riskli bir pas. Vormer geldi aldı yerden. Ritz. Ensoki. Araya atar mı Ensoki? Larin'in olduğu yere. Larin. Larin baktı. Larin vuruyor! 2-2 oldu Larin. İlk maçında ilk gol Kyle Larin. Böyle bir maç yok değerli izleyenler.
Well, here it
Kyle Larin işte burada.
into the net.
Ensoki derinlemesine bir pas. Larin muazzam vuruyor değerli izleyenler. Son 10 dakikaya doğru girerken skorda yine denge var. 1-0 öne geçti Kulüp Brugge. Ardından 1-1 2-1. Gent öne geçti ve şimdi 2-2 oldu bakalım. 3-2 kim bulacak veya bulamayıp penaltılara mı gidecek? Gedo'yu da oyuna girdi değerli izleyenler. Deporite yerine.
Odjidja
Ofoye. İkinci golün sahibi Ofoye. Samoise. Ritz'in bir baskısı var. Balanta. Larin'in geldi oraya Larin. Engedo.
Larin Engedu ile beraber geriye kadar geldi. Ofoye.
Drama.
Baskı var. Larin geldi aldı. Rikka.
To shut them down.
Rikka döndü ortadan. Katelari döner mi oraya? Muazzam bir pas Sovah'ın olduğu yere. Sovah tek top. Ritz. Ritz aldı. Ritz kaleci kurtardı. Zayıf bir şut Ritz'ten.
Well, there you have it.
İyi vuramadı. Ritz. Belçikalı değerli izleyenler. Vormer. İyi bir orta geldi. Ensoki'ye doğru arka tarafa. Meşale. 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 Kaleci kurtardı korner. Bu sefer de bir diğer stoper vurdu. 10 kişi kaldığını unutmamak lazım Gent'in de. Meşale'nin şutu işte burada. Savunmaya geçti ancak kaleci Rohoye izin vermedi. Vormer. Yine güzel bir orta. Meşale'ye doğru mu? Arka taraf. Ritz kaleci kurtardı. Bıraktı. Şut. Larin bir daha vuruyor. Kyle Larin. Larin'in golü. Kanadalı attı golü. 3-2 öne geçti Kulüp Brugge. Kyle Larin. İnanılmaz bir maç. İnanılmaz bir final.
Well, here it is again.
Ve burada Ritz vurdu kaleci. Bıraktı. Larin vurdu savunma. Bir daha vuruyor. Savunmaya çarpan top. Ağlarla buluşuyor ve Kyle Larin çıktı ilk maçta, ilk resmi maçta 2 gol buluyor değerli izleyenler.
Efficient play to hold on.
Baskı var. Rikka ve faul.
Well, that'll be a free kick.
Desart son 2 dakikanın içindeyiz artık.
Straight into
Gözler dördüncü hakemde Larin. Dördüncü golde gelir mi? Katelari.
be ideal for the counter.
Ritz. Sova. Sova geliyor. Kulüp Brugge geliyor. Sova. Sova baktı. Sova bir çalım. Sova bırakamadı. İnanılmaz bir maç.
That's a really top-class save.
Sova çok şık bir çalım. Ardından şut geldi. Ters ayakla. Kaleci Rohoye. Vormer. İyi bir orta geldi yine. Ensoki arkaya seker mi? Sekmedi. Kafalardan sekti şimdi. Ritz savunma. Ritz yine aldı. Ensoki. Ensoki vuruyor. Kaleci aldı. Roev.
Catch that one.
Gözler 4 maçın hakeminde artık. İzin vermiyor Larin. Tek top. Katelari. Katelari vuruyor. Bitti diyor, bitti. Katelari bitti diyor. 4-2. 90+3. Muazzam bir gol. 21 yaşındaki genç yetenek. Muazzam attı golü. Muazzam.
This is a wonderful strike.
Larin 2 gol 1 asist. Katelari inanılmaz vuruyor değerli izleyenler. Ve Maç bitiyor değerli izleyenler. Kulüp Brugge şampiyon oluyor. 1-0 öne geçti, ardından 1-1 2-1 oldu. Gent öne geçti. 2-1'den sonra 2-2 oldu. Ve 3-2 yaptılar. Devamında Ketelaere işte 90. dakikada maçı bitiren golü getirdi değerli izleyenler.
Down there, Derek. What a
İnanılmaz bir maç oldu. İnanılmaz korner organizasyonları oldu Kulüp Brugge adına.
overall, the right team won today.
Vazgeçmeyenlerin geri dönüşlerin maçı oldu diyebiliriz değerlendirme adına değerli dostlarım.
Tight knit. Real solidarity.
İşte Kulüp Brugge'un sevinci, Sova kendi de bitirebilirdi. Kaleci Roaf izin vermedi ve işte Mignolet'in elinde birazdan Belçika Kupası
This is special for great moment for any. And this is what you dream about when you start playing football.
Kulüp Brugge'u sahip olacak değerli izleyenler.
Playing in the playground. Brilliant moment.
İşte herkes orada. Ricca, Mignolet, Kyle Larin, teknik direktör orada.
Baller.
Herkes orada.
Trophy lift itself.
Ve kupa
Cup winners.
Mignolet'in ellerinde değerli izleyenler. Kulüp Brugge şampiyon oluyor.
See what it means to those.
Süper Kupayı kazanıyor.
That's fantastic.
Şampiyonlar Ligi'ne umutlu bir şekilde gidiyor Kulüp Brugge.
Element of chance at a
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Burada maçın sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli izleyenler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.